İzmir-Aydın otobanından herkese günaydın. Sabah saat on buçuk ve hava sıcaklığı yaklaşık otuz sekiz derece. Bu yıl Karahayıt'ta birincisi düzenlenecek olan Pamukkale Motosiklet Festivali'ne gidiyorum. Bu aynı zamanda benim de ilk defa katılacağım bir motosiklet festivali olacak. Yaklaşık yüz doksan kilometre bir mesafem var. Ancak bu yolculuk düşündüğümden daha uzun sürecekti. Yaklaşık bir saat süren yolculuğumdan sonra benzin ve ihtiyaç molası için Aydın çıkışındaki Opet'te mola verdim. Kolay gelsin. Sıcak havada motosiklet kullanmak hem fiziksel hem mental olarak daha fazla dikkat gerektirdiğinden küçük molalar verip bol bol su içmeye özen gösteriyorum. Sırtımdaki çantada içindeki sululuğumda bir litre buzlu su da muhakkak bulunduruyorum.
Tamam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yolculuk nereye?
Pamukkale'de festival varmış.
Uğurlar olsun, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler.
Sıcak asfaltın lastiklere etkisini de göz ardı etmiyorum. Bu yüzden hızımı biraz düşürüp daha dikkatli sürmeye özen gösteriyorum. Sıcakta motosiklet sürmek her ne kadar zorlu olsa da doğru önlemlerle bu zorlu yolculuğu keyifli hale dönüştürebilirsiniz. Her yolculuğumda böyle sevimli bir yol arkadaşı muhakkak kendimi buluyorum. Ancak ne kask ne herhangi bir ekipman bulunmadığı için gerçekten bu görüntüleri görünce kendisi için endişelenmeden duramıyorum. Umarım farkına varır ve en kısa zamanda en azından bir kask sahibi olur. Yollarda dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri de belediyelerin yolları sulama çalışması. Telefon tutucumun tek negatif özelliği üzerindeki naylondan sebep biraz görmekte zorlanıyorum. Ancak durduğum zaman görebiliyorum. Bu arada navigasyonun bana oluşturduğu rota yeni yapılan Aydın Denizli otobanından giriş yapıp Sarayköy mevkiinden çıkış yapmam gerekiyordu. Ancak tam bu noktada ben o çıkışı kaçırdım ve Tavas yoluna doğru dönmüş bulundum. Woohoo! Hemen motora gölge bir yer bakıyorum. Göremiyorum. <laughs> Şu ileriye park edeyim ben.
Anam, yorulmuşum. Neredeyiz efendim? Çağlayan Restoran. Ali Usta'nın yeri.
Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. O zaman mercimek.
Burada beni çok hoş bir sürpriz bekliyordu.
Nasılsınız?
Tanıştığım Kudret Bey'in kızı beni YouTube'dan takip ediyormuş. Türkiye turumdan beni tanıyormuş.
Vallahi çok memnun oldum.
<laughs> Aleykümselam.
Kızınıza da çok selamlarımı iletin.
Navigasyona göre gidiyorsun.
Aynen, aynen en son.
Pek güvenme navigasyona. <laughs>
<laughs>
Yeni yollar çıktığı zaman navigasyon ne hikmetse kafayı sıyırıyor.
Şey de yapıyor bazen, hani yolu daha kısaltmak e, amacıyla ona göre rotayı belirliyor. Tam yolda giderken rotayı değiştirebiliyor. Benim geçen sene o çok başıma geldi. <laughs> Tam yolda giderken bir baktım rota başka bir yere gösteriyor. E, daha çok kayboldum. O yüzden şimdi durup sormayı tercih ediyorum. En güzeli.
Bir de bitmemiş yola bile sokabiliyor yani.
Doğru.
<laughs> Şeyde gördüm, internette gördüm.
<laughs>
Navigasyon en son eee, tünel çalışması yapılacak.
Evet.
Oraya kadar gelmiş yol, dağa kadar yer hazırlanmış ama tünel çalışması başlamamış, tamam mı? Adam navigasyona göre geldim diyor, yol bitti. Gideceği yerde dağın arkası.
Yani herkesin bir anısı var navigasyonda. Evet.
Hayırlı yolculuklar, Allah kaza bela göstermesin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah bir dahaki sefere kahvemizi içerim.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Bugün şiştik, bir dakika sonra.
Evet ya, çok <laughs> çorba, çay, ayran. İyi geldi ama. Haritamızda bizi inşallah doğru götürürse süper olacak. <laughs> Hazırlanmak vakit alıyor. Kapattık. Çantalarımızı da kapatmışız. Tamam, her şey. Tekrar Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı yolculuklar.
Hüseyin Bey'i göremedim ama çok selamlarımı iletin.
Tamamdır.
Allah'a ısmarladık.
Navigasyonun oluşturduğu alternatif rotayı takip etmek üzere tekrar yola çıkıyorum. Ve tam bu noktada benim geçen yıl Türkiye turumun final sahnelerinde bu yoldan geçtiğimi hatırlıyorum. Ancak hava o kadar yağmurluydu ve göz gözü görmüyordu ki bu yolun, bu manzaranın bu kadar güzel olduğunu şimdi fark ediyordum.
Allah'ım, yolun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Yolun en sevdiğim özelliği de tenha olması. Çok az araç trafiği var bu yolda. Şu anda da inanılmaz güzel esiyor. Biraz serinledi hava. Yemin ediyorum keyfim yerine geldi. Burada Afrodizyas Antik Kenti ve Müzesi de burada, sağdan gidiliyor. Bilginize. Oy oy oy. Oy oy. Ayda. Neyse çıkmaz da gevşemiş bayağı. Bu telefon tutucusunu şu halkası biraz e, büyük geldi buna. Ben de aralarına böyle kaydırmaz deri koymuştum. Tabii titreşimden aşağı yukarı indirmekten o biraz yerinden çıkmış artık. E, müsait olduğum bir yerde hallederim onu artık. Rüzgar biraz hızlandı yine. <laughs> Yine sağa sola zigzag çizerek gidiyoruz. Adam niye selektör yaparak geliyor? Radar var diye mi? Bir ara şey çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Bu selektörle e, radar uyarısı verenlere ceza falan kesilmişti ya. Sonra iptal edildi o cezaları ama çok komik değil mi? <laughs>
Hemen kontrolüne geleceğim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Her zaman böyle bilinçli sürücü bulamıyoruz ya.
<laughs>
Sizi bir kontrol ettikten sonra. Bugün de vardı bizim fotoğraf, şey, motosiklet denetimimiz vardı.
Öyle mi?
Ya şimdi tabii kontrol edeceğiz. Kaskları eksik oluyor genelde. E, ceza yazdıktan sonra da bir fotoğraf çekelim olmuyor.
Geyre'den hareketle Babadağ üzerinden Karahayıt'a gitmeyi düşündüğüm bu muhteşem yolda giderken hesaba katmadığım bir durum oldu.
Ay dağ başında kaybolacağım. Harika. Acaba orası mı? Vallahi göstermiyor navigasyon. Buradandır herhalde. Hiç tabela da yok.
Işıklar Köyü'ne ulaştıktan sonra köy içerisinde yine yolu şaşırıyorum. Çok enteresan, köyde soracağım herhangi birini hiç görmedim. Köy tam tepede muhteşem manzaraya sahip olsa da yolları rampa olduğu için benim için çok zorlayıcı oldu. Maalesef ki motoru rampada tek başına çevirmek zorunda kaldım. Bu sırada üç tane çoban köpeğinin bana hırlaması beni biraz tedirgin etmedi değil ve aksi gibi tüm kameralarımın ve telefonumun şarjı bitti. Dağ yolunu bu durumda çok güvenli bulmadığım için bu noktadan sonra tekrar aynı yola geri dönmeye karar veriyorum. Ancak en kısa zamanda bu yolu tekrar gidilecek rotalarıma ekliyorum.